Anne Deniz kaç santim olmuş?
Deniz mi? Neyle ölçüyorsun sen onu?
Metre sakızla.
Metre sakızla mı?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ha, boş. Yat bakayım abi sen öyle ama öyle ölçülmez.
Ama öyle ölçülmüyor.
Öyle ölçülmez. Ayakta ölçsene onun boyunu.
Ne?
Ayakta ölç.
Tamam. Ayağa kalk Deniz.
Kalk bakalım kızım ayağa.
Şunu da toplayayım. Toplayayım şunu. Anne.
Ama sen o sakızı yere koydun Ediz ya. Kaldır. Heh.
Anne yer pis değil ki, sen temizlemişsin.
Ben kopardım.
Ben yardım edeyim mi? Ay.
Açayım mı? Açtım.
Açtın mı?
İçinde ne var bir baksana.
Sugar, sugar. Bir tane dövme vardı.
Metre sakız. Başka ne var?
Dövme.
Öyle mi?
Dövme aç.
Bakayım.
Anne ben de yapıştırıyorum.
Gel bakayım Deniz.
Benim dövmem bak.
Seninki de güzel, yapıştır. Deniz'inkini yapıştırdık bir güzel. Deniz'cim çekelim mi? Hoppa, getir bakayım ne çıktı. Aa, çok güzel. Gördün mü Deniz? He? Ayı var üstünde, üflüyor. He? Ediz yapıştırdın mı sen de?
Anne, hayır yemeyeceğim.
Evet. Getir seninkini de çıkarayım oğlum.
Ben yavaş çıkarayım. Sen çıkaracaksın.
Bakalım tam çıkacak mı?
İnşallah tam çıkar çünkü çıkmadı.
Bence çıkmayacak gibi. Aa, çıktı. Gördün mü? Getir bakayım. Bak, Powerpuff Girls değil mi Ediz? Hadi kardeşinin boyunu ölç bakayım şimdi kaç metreymiş.
Önce benim oldu.
Ha, tamam geç kızım böyle. Abi seninkini ölçsün, sen de abininkini ölç, olur mu? Ölç bakayım Ediz. Kaç metreymiş bakalım. Çok mu uzunmuş? Yemeğini yiyor muymuş bu kız? Büyüyor muymuş?
İlk önce metreyi hazırlayayım.
Sence büyüyor mudur?
Bence büyüyor.
Denizciğim sen büyüyor musun acaba?
Ay kafana eğilme.
Sen kafanı kaldırma. Abi sakızı açsın.
Çünkü daha çok gelmiyor.
Kaç metre oldu? Kardeş yerinde durmuyor ki. Ediz kaç metre oldu sakızın?
5.
He?
5 metre olmuş.
Evet. 5 metre olmuş kardeş. Değil mi oğlum?
Ben de abisini olacağım.
Seninkinde var mı sakız bakayım? Denizciğim.
Bak.
Aa, kutunu göster bakayım.
Ölç bakalım kızım. Şimdi Deniz abisinin boyunu ölçecek çocuklar.
Dur öyle değil, öyle değil.
Bir dakika dur Ediz, bak bir şey söyleyeceğim. Bu sakız iyice mikrop kaptı oğlum. Bunu çek. Denizciğim ölç bakalım kızım. Evet, Deniz abisinin boyunu ölçüyor çocuklar.
Ben kaç metreyim biliyor musun? Ben 100 metreyim.
100 metre mi oldun sen? O kadar uzun mu oldun? He?
Tamam.
Denizciğim bakayım sen kaç metre oldun? Kaç metresin kızım?
2.
2 metre misin? Aferin benim kızıma. Bakayım bayım.